Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey geldi elime. Bugün arkadaşlar tam 20 gündür beklediğim AliExpress kargosu sonunda geldi. Bugün orijinal bir Beyblade almıştım. O geldi. Orijinal Beyblade arkadaşlar, L-Drago Destructor. Hemen bunu açalım. Çok heyecanlıyım. Çünkü tam tamına 20 gündür bunun gelmesini bekliyorum. Evet. Kutu biraz hasar almış. Umarım içinde bir şey yoktu yani. Beyblade'de bir sıkıntı yoktur. Umarım güzel görüyorsunuzdur. Çünkü bunun çok heyecanlıyım ya arkadaşlar. <laughs> Şu güzelliğe bir bakın ya. Şu güzelliğe bir bak ya. Önce bir şunu bir yerinden çıkartalım arkadaşlar. Bu benim ilk orijinal Beyblade'im. Ulan heyecandan açamıyorum şeyi. O kadar uzun zamandır bekliyorum ki arkadaşlar. Ha, 20 gün bana 50 gün gibi geldi, öyle diyeyim size. Açıl. Açıl ey kara gümrük. Önce bir lansımızı açalım. Lancer diyorum işte, fırlatıcı arkadaşlar. Evet. Beyaz taş gibi bir atıcı. Onun dışında da şu güzellik. Bunu da atıcının böyle takıyoruz. Böyle takılmıyor mu acaba? Ha, bununki terse takılıyormuş arkadaşlar. Böyle. Neyse, bunu bir kenara takalım. Gelelim L-Drago'muzu açmaya. AliExpress'ten aldım arkadaşlar. Müthiş gözüküyor ya. Zaten ben aldıktan sonra stoğu da bitti. İşte bu hız çalmasına yarayan parça. Sıkıntısı yok galiba. Demiri. Böyle. Evet, buradan da performans ucu.
Özel Final Survive ucu. Çok güzel bir performans ucu. Şöyle açılıp kapanıyor. Bunun özelliklerine sonra değiniriz. Arkadaşlar bu performans ucunu hatta şimdi söyleyeyim. Performans ucu ilk başta çok güzel atak yapıyor. Ondan sonra savunmaya geçip hız çalmasına yarıyor. Evet, burada da kimsenin okumadığı o kullanım kılavuzu var. Hemen Beyblade'imizi birleştirelim. Çok heyecanlıyım ya. 20 günlük bir bekleyiş sonunda. Şöyle hız çalma modu oluyor. Biliyorum yani. Şöyle. Şöyle de atak modu arkadaşlar. Şöyle işte. Neyse. Hemen ben bunu birleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, birleştirdim. Bu şekilde gözüküyor. Açıkçası çok müthiş bir Beyblade. Vallahi ben çok beğendim. Aldım ha, çok mutluyum yani. Hemen bunu bir çevirme testi yapalım. Hız çalma testi falan. Bir test atışı yapalım. Gördüğünüz gibi müthiş dönüyor. Bunun hemen bir hız çalma testi de yapalım. Bir Phantom Orion atalım bakalım hız çalabiliyor mu? Pek hız çalamadı sanki.